Neye bineceğiz? Teleferiklere bineceğiz.
Ay nasıl etmiş?
Neymiş?
Baksana ben.
Evet, Mercedes. Gel. Hadi gel binmeye. Bu taraftan uzaklaşma ama İbrahim Talha. Bebeğim. Gel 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 bebeğim gel. Evet, ne kadar gidiyor acaba yukarıya kadar? Oo Talha, ben çok korkarım. Elimden tutarsın değil mi anneciğim? İbrahim Talha.
Şurada bir de fotoğraf çekelim.
Evet, fotoğraf da çekilelim. İbrahim Talha. Maskeni çıkarabilirsin. Bindik. Evet, birazdan kapılarımız da kapanacak. Gideceğiz. Anneciğim ver bana maskeni. Maskeni bana ver bebeğim.
Hadi.
Nasıl? Heyecanlı mısın?
Kapansın hadi.
Bak kapanıyor. Kapandı. Ve gidiyoruz. <gasps> İbrahim Talha.
Yavaş mı hızlı?
Hızlanabilir birazdan, yükseleceğiz şimdi.
İyi oldu ya.
Anneciğim çok zevkli. İbrahim Talha gidiyoruz. Nasıl?
Evet.
Tepeye çıkacağız, bak arkaya. Gel buraya gelebilirsin. Ama orada kapı tarafı. İleri git anneciğim, oradan bak.
Çok güzel.
Orası daha güvenli. Bak yukarıya bak anneciğim, bak yükseldik.
Evet.
Ay ben de karşıya geçeyim. Oo çok yüksek. <gasps> Aa.
Mercedes baba. Baba fotoğrafta Mercedes mi?
Mercedes'miş evet oğlum.
Evet bak İbrahim Talha çok güzel.
Aa, yok.
Evet. Evet. Yükseldik.
Uzağa mı uçuyoruz baba?
Tepeye çıkıyoruz annem. En yukarıya gidip tekrar geleceğiz.
Dur. İleride bir tane daha.
Aa, şu alttan şeyler mi gidiyor?
İleride bir tane daha varmış. A
Ben
Neydi?
T V'ler
ayakta
Evet,
gidiyor, jipler gidiyor.
vereceğim.
A T V.
Ondan da kiralıyor.
Anneciğim o taraf kapı tarafı. Lütfen o tarafa gitme bir tanem, tamam mı? Biz kendimizi güvende alalım. Ay çok güzel. Bak biz orada görünüyoruz İbrahim Talha. <laughs> Gölgemiz. Gel anneciğim bak. Yerde. Nasıl? Mutlu oldun mu? Bak en yükseğe çıktık. En yüksek.
Ay direkt gel.
Evet, en yüksek burası.
Daha yükseği var canım.
Var mı? Oo, daha doğru tırmanıyoruz. Ama havası çok güzel gerçekten.
Aa, YouTube'da izleyememişim.
Herkes gelsin mi? Evet, <laughs> biz de YouTube'a yükleyeceğiz.
Anne YouTube izle.
Tamam. Açarız bakarız anneciğim.
Burada internet çekiyor test.
Oo. Tabii ki.
Anne.
Ne oldu anneciğim? Ha- haritası bir tane mi o?
Taş bin uzatın.
Tamam, fotoğraf da çekelim.
Taş bin, anne taş bin uzatmışmış.
Evet. Hadi.
Taş bin uzattı deterjenti.
Kaç bin mi? Kaç metre yazmıyor. üç bin dokuz yüz on yedi metre anneciğim. Tam zirve. Ama oraya kadar çıkmıyor şu anda. Hadi şimdi gel sallayalım mı? Biraz da fotoğraf çekilelim. Değil mi?
Oha çok.
Anneciğim el sallar mısın? Hoşçakalın şimdilik. İbrahim Talha.
Ne?
Şimdi de iniyoruz teleferikten. Artık aşağıya doğru tepeye çıktık. Değil mi anneciğim?
Evet.
İbrahim Talha hiç inmek istemedi. Yukarıda hiç kalmak istemedi. Çok soğuk çünkü üşüdü. Değil mi? O yüzden iniyoruz aşağıya doğru.
Isınıyorum bir kere.
Isındın mı? Buz gibi esiyor anneciğim. Bak havalandırmalardan geliyor. Nasıl?
Anne var mı?
Evet, yukarıda bak camlar açık. Oradan soğuk geliyor. Rüzgar, hava. Tepede böyle. Onlar yukarıda kaldı artık.
Camlar kapansa ne olur?
Bir şey olmaz.
Sıcacık mı?
Üşüdün mü? Aşağı inince ısınır şimdi anneciğim. Bura yüksek olduğu için serin. Oo, bak iniyoruz. En yüksek yeri.
Ay ay.
Bak görüyor musun?
Buradan daha iyi dönüyor anne gel.
Evet. Görüyorum anneciğim, arkandayım ben de.
Anne bu da çocuk oturma yeri.
Evet.